2024 şampiyonu
Bilyoner Rakipbul Ligi Türkiye finalleri şampiyonu İstanbul oluyor. Bahçeşehir Mutak oluyor.
Sezonunun şampiyonu.
Bizim için çok büyük bir gurur. Yani bu sabah gerçekten inanılmaz duygularla uyandım.
Ay yıldızlı formaya gelince işler çok değişiyor. Yani müthiş bir ambiyans var.
Ma sicuramente partecipare a un evento internazionale di questa portata è sempre un motivo di grande orgoglio, così come quello di rappresentare la propria nazione.
Çok farklı bir şey. Ay yıldızlı formayla İstiklal Marşımızı haykırarak söylememiz inanılmaz güzel bir duygu.
İsa, İsa vurdu. Nefis bir gol attı.
Bosna prepare very good tournament in Sarajevo. It's very good atmosphere here.
EMF Euro 2024. Champion Serbia.